Ha, buldum. Çok yaşa.
Aa, sağ ol Applejack. En son aile buluşmasını düzenlediğimizden beri tam 100 ay geçtiğine inanamıyorum. Hala dün gibi hatırlıyorum canım, biliyor musun?
İnan bana o zamandan beri neredeyse her gün anlattın.
Apple Bloom, cevap mesajları nasıl gidiyor? Kimler buluşmaya katılacağını bildirdi canım?
Herkes.
Herkes mi? Buna inanamıyorum. Emin misin?
Cevap yollayanlar Yonder Hill'deki Hollow Shades, Galloping George'dan, Falmouth'taki Apple'lardan, Philadelphia'daki Tall Town'daki ve Appaloosa'daki bütün Apple'lardan.
Aa,
Aa, nasıl unutabilirim? Manhattan'dan Babes geliyor. En sevdiğim kuzenim gelecek.
sanırım daha fazla şırıya ihtiyacımız olacak.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Anlaşılan ailemiz son 3 buluşmamızdan beri çok genişlemiş. Her şeyi hazırlamak için çürük domatesteki kurttan daha
Apple ailesi buluşması.
Hı?
meşgul olacağım çocuklar.
Sana yardım edebilirim.
Ben de.
Evet.
Aa, buna çok memnun olurum. Anneanneniz Apple'lar en son bir araya geldikleri zamandan beri biraz paslandı.
Hı? Yaşlı olabilirsin anneanne ama her zamanki gibi ayaktasın.
Ha, bana yaşlı mı diyorsun sen canım?
Ben sadece neden buluşmayı bu kez birlikte hazırlamıyoruz ne dersin? Böylece eğlenmekten başka yapacak işin olmasın.
Pekala evlat, o zaman anlaştık.
Hı?
Görev senin.
Pişman olmayacaksın anneanne. Buluşma için gerekenleri söyle, gerisini ben hallederim.
Sana bunu söylemekten daha iyisini yapacağım. Sana göstereceğim. Ponyville'e tohumları ektiğimizden beri her 100 ayda bir tatlı elma bahçesinde ev sahipliği yaparız.
Hey, bu da kim?
O büyük büyük halan Apple Sauce. Burada senin yaşındaydı. Eskiden adı başkaydı ama elma reçeli yaparken dişinin yarısı düştüğü için Apple Sauce denmeye başlandı. Dişi o kavanozların hiçbirinden çıkmadı.
Hı? Aa, bu sensin anneanne.
Tabii ki. Apple ailesi ilk buluşmamızdan beri aynı yorganı kullanır.
Ben yaparım.
Buna inanamıyorum.
<laughs>
Ama kimse bana ipin sonuna düğüm atmam gerektiğini söylemedi.
Tamam, yeni yorgan malzemeleri lazım. Kumaş, iğne ve iplik. İlk buluşmadan beri aynı yorganı mı dikiyorsun sen anneanne?
Tabii ki. Bu çılgın şeyi bitireceğimi sanmıyorum.
Ha?
Peki burada neler oluyor?
Bilirsin biz Apple'lar kızartmaya bayılırız.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Hey, elma kızartmaları nereye gitti? Sen de kimsin ufaklık?
Ben Applejack. Hiç kızartma var mı acaba?
Ablan da yetişkin bir kısrağın damak tadı olduğunu işte böyle anladı.
İki katı fazla un ve bal, 50 sepet elma daha, biraz daha yağ ve ateş için odun.
Şimdi de şuradaki fotoğrafa bak. Bu hatıralarımı biraz daha canlandıracaktır. Babs nasıl senin en sevdiğin kuzeninse Apple Rose da benimki. Her buluşmada çifte bacak yarışına katılırdık.
Bunu biz kazanacağız kuzen.
Ben de kazanacağımıza eminim. Hadi kuzen, biraz daha hızlan.
Oh, oh, oh.
<laughs> Yarışların birini bile kazanamadık.
Yarış, kurdele, bitiş çizgisi. Çifte bacak yarışı olmasın.
Tabii ki büyük aile fotoğrafı çektirmeyi unutamayız. Her buluşmanın sonunda ahırın önünde fotoğraf çektirirdik. Bak ailemiz ne kadar büyümüş.
Ahır önünde fotoğraf, tamam.
Buluşmalara dair güzel anıların var değil mi?
Çok doğru. Ve yeni buluşmaları dört gözle bekliyorum. Eminim herkes de öyle kesin bekliyorlardır. Bu zamanlarda bir araya geliriz. Kim bilir bir dahakine gelebilecekler mi? Hiç bilmiyorum.
Bu doğru. Bugünlerde herkesin işi daha da arttı. Bir dahakine bu kadar iyi halde olma ihtimalimiz çok az. Üzülme anneanne. Bunun en unutulmaz buluşma olmasına çok özen göstereceğim. <laughs> Hemen başlamalıyım. Plan yapmam lazım.
Aa, güzelim. Kuzeninin taktığı şu şeye bir baksana. <laughs>
Apple Bloom, neden uyumuyorsun?
Ben aynı şeyi sana soracaktım.
Uyuyamadım. Buluşmayı bir türlü aklımdan çıkaramıyorum.
Evet. Kuzen Babs'i görmek için sabırsızlanıyorum. Bir sürü eğlenceli şey yapacağız.
Eğlenceli mi? Bu daha başlangıç. Granny Smith buluşmayı bana devretti. En iyisini yapacağım. Apple Bloom, öyle çok şey hazırladım ki dinlemeye hazır ol şimdi, tamam mı?
Güven bana kardeşim. Emin ol, düzenleyeceğim buluşma beklemene değecek. Hı? Hadi uyan. Fazla vaktimiz yok.
Simleri unutma.
<laughs> Bu da sondu.
Tam vaktinde.
İşte geldiler.
Apple Rose.
Neredeyse her yerden Apple yağıyor.
Aa, ne kadar güzel. Harika. Evet, çok güzel. Gerçekten de öyle. Harika. Ben çok sevdim.
Merhaba. Apple ailesi buluşmasına hoş geldiniz. Adım Applejack ve sizin için güzel bir gün planladığımdan emin olabilirsiniz. Gençler için engel parkuruyla ve diğerleri için yorgan dikimiyle başlayacağız. Emin olun çok daha fazlası var programımızda. Herkese şimdiden iyi eğlenceler.
O nerede? Babes!
Kuzen.
Görüşeli çok uzun zaman geçmedi ama sanki yıllar geçmiş gibi.
Sanki yıllar geçmiş gibi. Yeni okulumu anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Dostum, nereden başlayayım? Tamam, bir gün...
Babs, gelmene çok sevindim.
Ne yani? En sevdiğim kuzenimle vakit geçirmeyi kaçırır mıyım? Hayatta olmaz.
Hadi engelli parkura gidelim, ne dersin?
Ama önce biraz konuşmak istiyorduk.
Merak etmeyin. Diğer kuzenlerinizle yarışırken konuşmak için bolca vaktiniz olacak.
Pekala poniler, eğlenceye hazır mısınız?
Vay canına, şu bitiş çizgisi mi? 2 kilometre uzakta.
Aslında varacağınız işaret yarışın bir sonraki ayağı.
Dahası mı var?
Hem de çok. İnan bana. Hiç unutamayacağınız bir şey hazırladım. Çifte bacak yarışından sonra hemen şuraya gideceksiniz. Elmaları toplayacak. Başınız dönene kadar bu ağaçları 50 kez döneceksiniz. Bu ağaç dallarından zıplayacaksınız. Bir de son ayak var tabii. Tabakları kafanızda tutarken baba pony bir elmayı birbirinden ayırdı diye tekrar edeceksiniz. Son kalan pony kazanır.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi millet, unutulmaz anılar kazanalım. Yerlerinize. Hazır. Başla. İyi gidiyorsunuz millet. Yorgana bakmalıyım.
Yeni dişlerini ne zaman taktırdın Apple Sos hala?
Bir dişi asla dişinin yaşını söylemez. Bana gözlerini devirme Bayan Apple Rose. Sanırım 6 buluşma önce güneşliğime ne yaptığınızı unuttuğumu sandınız.
<laughs> O pinyatayı kırmak için kullanıyordum. <laughs>
Applejack, seni gördüğüme sevindim. Yorgan dikerken bize katılır mısın?
Üzgünüm Apple Sosala. Çok çok meşgulüm ama siz başlayabilirsiniz.
Sallanan sandalyelerimizi bulamadık.
Buna yer açmak için attım. Bu yıl yorganınızı bitireceksiniz.
Bitirecek miyiz?
Heyecanlı, öyle değil mi?
Ne dedin?
Dedim ki heyecanlı. Öyle değil mi?
Sanırım. Yine de eskiden bu kadar çok heyecanın benim genç cildimi mahvedebileceğini duymuştum.
İşte böyle, evet.
Ne söyledi?
Ne?
Birazcık duy beni canım.
Golden Delicious mı? Sanırım kuzeniyle yarışıyor.
Scootaloo ile Sweetie Belle nasıl?
İyiler.
Aa, iyi misin?
Başım dönüyor.
Aa.
8 çocuğun var, öyle değil mi?
Ah, doğru bildin. Biliyor musun, Apple tartım küçük olsa bile yine de harika.
Eğleniyor musunuz?
Kesinlikle.
Kızartmaları hazırlasanız çok iyi olur. Kopar, katla, yuvarla ve koy. Kopart, katla, yuvarla, koy. Kopart, katla, yuvarla, koy. Şimdi sen dene. İşte bu. Kızartmaları yapmaya devam edin kızlar. Her Apple'ın Equestria'daki en iyi kızartmaları tatmasını istiyorum.
Baba Pony bir elmayı birbirinden ayırdı.
Okulunda başka işareti olmayan var mı?
Evet. İki tane Baba Pony birden bir elmayı birbirinden ayırdı.
Aday olacaklar mı?
Kesinlikle.
Harika.
Baba Pony bir elmayı birbirinden ayırdı. Baba Pony bir elmayı birbirinden ayırdı. Baba Pony
birbirinden ayırdı.
Dilimi hissetmiyorum.
Ben böyle. Pekala Apple'lar. Mola.
Sonunda.
Bu anıları anneannenin albümü için çekmeliyim. Burada hatırlanacak bir şey yok. Şurada da. Şurada da. Hadi Applejack düşün. Burada bir farkın olmalı.
Ablam bunun muhteşem bir buluşma olmasını istiyor ama her şey çok kötü.
Oturmaya fırsat bulamayacağımızı sanmıştım.
Ve süreniz bitti. Diğer Apple'lar katılmanızı bekliyor.
Applejack, Babs'le hiç vakit geçirmedim. Engelli parkurda öyle meşguldük ki konuşamadık bile.
Kır gezisinde Babs'le geçirecek çok vaktiniz olacak, hadi.
Kır gezisi mi?
Pekala millet. Öne çıkın. Oturun ve bu yolu atlara bırakın. Güzel anılarınız için çok çalıştığınızı biliyorum. Geçmiş buluşmalarda çiftliğin etrafında sakin bir kır gezisi yapılırmış. İşte bu yüzden bunu biraz değiştirmeye ve biraz daha heyecanlı bir şey denemeye karar verdim. Hadi göstermeye başlayalım. Diye!
Ay aman!
Ay ay ay!
Onları gidip uzmanına parlattırır mısın?
Bu kız bizi nereye götürmeye çalışıyor acaba? Batı bahçesine mi?
Evet.
Ne? Şaka yapmıştım. Neden şu kırlara gitmedik ki? Ağaçlar büyüdü ve dalları elmayla... Hop!
Vay canına. Hiç gerçek meyve yarasası görmemiştim.
Ay ay anneciğim.
Herkes atlasın. Hadi.
Mahvoldu. Her şey mahvoldu. Oh, anneanne çok özür dilerim.
Hiç önemli değil çocuğum.
Ama hayır, önemli. Şunlara baksana. Ahır ve mükemmel aile buluşması planlarım tamamen mahvoldu.
Belki bu iyi bir şeydir.
Bu nasıl iyi bir şey olabilir ki?
Applejack, bizi işlerle o kadar meşgul ettin ki buraya gelen dostlarımızla beraber eğlenmeye vaktimiz olmadı.
Gerçekten mi?
Evet, evet, evet tabii.
Oh, Granny Smith. Güzel anılar bırakmak için beni seçmiştin ama herkes bunun şimdiye kadar ki en en berbat buluşma olduğunu düşünecek.
Aa, dur, bekle. Herkes hala burada, öyle değil mi? Güzel anılar için hala bir sürü vaktimiz var. Güzel anılar için herkese biraz zaman vermelisin canım.
Aile fotoğrafı. Sanırım bu yıl ahırın önünde çekemeyeceğiz. Ancak... Beni dinleyin millet, bir etkinliğim daha var.
Applejack.
Güven bana Granny Smith. Bu seferkini tamamen iyi nedenlerle hatırlayacağız, söz veriyorum.
Raise this barn, raise this barn. 1, 2, 3, 4. Together we can raise this barn. 1, 2, 3, 4. Up, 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 go the beams. Hammer those joints, working team. Turn 'em round quick by the right elbow. Grab a new partner, here we go.
Hadi Apple ailesi, işe koyulalım.
Raise this barn, raise this barn. 1, 2, 3, 4. Together we can raise this barn. 1, 2, 3, 4. Finish the frame, recycling wood. Working hard, you're doing good. Turn 'em round quick by the right elbow. Grab your partner, here we go.
Raise this barn, raise this barn. 1, 2, 3, 4. Together we can raise this barn. 1, 2, 3, 4. Slats of wood come off the ground. Hold 'em up and nail 'em down. Turn around quick by the left elbow. Grab a new partner, here we go.
Hadi Apple'lar, şu işi bitirelim.
Look at us, we're family. Working together, thankfully. We apples, we are proud to say. Stick together the pony way. Bow to your partner, circle right. Get down if you're scared of heights. Forward, back, and twirl around. That barn's gonna be the best in town.
Yaşasın, şu işi bitirelim.
Raise this barn, raise this barn. 1, 2, 3, 4. Together we can raise this barn. 1, 2, 3, 4. Take your brushes, young and old. Together paint it bright and bold. Turn 'em round quick by the left elbow. Grab a new partner, here we go. We raise this barn, we raise this barn. Yes, we did. Together we sure raised this barn. Yes, we did. Being together counts the most. We all came here from coast to coast. All we need to strive to be is part of the Apple family.
Çok güzel. Evet, tamam. Bunu ben halledebilirim. Şunlara bak, çok iyi.
Bir sonraki buluşma için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle.
Ama kesinlikle ondan önce de görüşmemiz gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle.
Başardın Applejack. Herkesin hatırlayacağı bir buluşma gerçekleştirdin canım.
Sadece birkaç ufak sorunla karşılaştık.
Evet, birkaç tanecik.
<laughs>
<laughs> Bu çok güzeldi. <laughs>
O,
Sevgili Prenses Celestia, bugün aileyle ilgili bir ders öğrendim. Şöyle bir düşününce ilk sahip olduğunuz dostlar ailenizdir. Ayrıca sevdiğiniz dostlarınızla unutulmaz anlar için çok fazla şeye ihtiyacınız olmuyormuş. En basit bir şeyin bile büyük bir anlamı olabiliyormuş. Çünkü ne olduğunu unutsanız da kimle olduğunu hatırlıyorsunuz. İçten sevgilerimle <laughs> Applejack.